Mülteci kardeşim.
Aha şimdi yandık.
Alo.
Efendim kardeşim.
Abi ben geldim, Almanya'dayım, bir parkta oturuyorum.
Tamam sen konumu at, ben şimdi bakayım seni almaya geleceğim, tamam. Hadi görüşürüz. Oh, ben şimdi eşime ne diyeceğim? Alo. Aşkım. Ne yapıyorsun? İyiyim, ben de dışarıda bir şey diyecektim ya. Benim kardeşim geldi, onu bizim yanımıza alalım mı? Niye?
Boşarım seni.
Tamam. Tamam. Deniz, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
Sağ ol, ne yapıyorsun?
Abi dondum, çok soğuk, hadi gidelim.
Hele otur otur, bir şey diyeceğim sana, otur. Otur. Deniz ben şey ya, yengenle konuştum, yengen izin vermiyor. Ne yapacağız?
Ne yapalım?
Ben şimdi sana para vereceğim, tamam. Sen otele git, yarın halledeceğim, tamam. Al ben sana para vereyim. Al şunu al. Al şunu da al. Yetiyor sana. 1.32 TL iyi para ediyor. Tamam. Hadi görüşürüz. Gel öpeyim seni. Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Ola Avrupa. Önce yengemi sonra da seni yeneceğim.